Filiz hiç güzel olmadı orası. İki defa daha sil. Bastıra bastıra sil. Fidan işin bittiyse al şu bezi. Şimdi masanın üstünü sil.
Ya kaşla göz arasında nasıl kaçtım ama.
Orada orada. Yakalayın.
Kaçıyor. Aha geliyorlar. Vallahi ben kaçar. Seni bilmem.
Ben kaçar. Lan ne oluyor oğlum? Lan Berken ne oluyor?
Dolandırıcıların açtığı borç yüzünden ev aciz geldi. Dahası evi de satışa çıkardılar.
Ya borcu ödeyemesek evde gidiyor anlayacaksın.
Bizim bu ev meselesini çözmemiz lazım.
Sanki böyle her şey birlik olmuş. Benim içime önce bir sevda düşürmüş. Sonra gel sök o sevdayı diyor. Sökemem ki öyle bir anda. Sonuna kadar giderim.
Yangın çıkmış Adem amcanın kulübesinde.
Ne diyor lan, ne yangını?
Babam neredeymiş?
Bilmiyoruz ki içeride mi dışarıdan bilmiyoruz. Acele etmemiz lazım. Muhterem! Muhterem!
Gönül Dağı Cumartesi günü TRT 1'de.